Merhabalar, Tarif T V kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere köftenin yanına çok yakışacak piyaz tarifi paylaşacağız. Öncelikle soğanları piyazlık ince ince doğrayalım. Soğanlarımızın üzerine bir çay kaşığı tuz ilave edelim ve iyice ovalım. Böylelikle soğanın acı suyu çıkacaktır. Soğanlarımızı iyice ovduktan sonra yıkayalım ve maydanozlarımızı doğramaya başlayalım. Birleştirme zamanı. Genişçe bir tabağın içerisine üç bardak haşlanmış kuru fasulyeyi koyalım. Daha sonra üzerine piyazlık doğramış olduğumuz soğanları ilave edelim. bir çay kaşığı sumak, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı tuz, yarım limon suyu, maydanozumuzu ilave ettikten sonra iyice karıştıralım.
Haşlamış olduğumuz iki adet yumurtayı üzerine dizelim. Ve son olarak beş yemek kaşığı zeytinyağını üzerine gezdirelim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yorum yapmayı unutmayın.